Sirkeci'den tren gider, vagon gider, derdim gider. Gurbet elde bir başıma varım yoğum alır gider. Akşam olur, hüzün çöker, omuzlarım bir bir düşer. Sirkeci'den tren gider, gözyaşımı döker gider.
bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Antalya'nın Akseki Cevizli Köyü'nde doğdum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'dan babam sayesinde bütün ailece Almanya'ya hareket ettik. Güzel, orman içinde bir şehre, kasabaya geldik. Amcamlara geldik. Amcam, yengem, onların üç tane çocuğu. Oraya yerleştik. Geldiğimizde akşamdı. Hep böyle e, düdük sesleri geliyordu. Sordum yengeme, dedim burada dedim vapurlar. Yok oğlum dedi, onlar tren düdüğü dedi. İşte ertesi gün oldu. Daha değişik gözle hani gördük ama çocuk halimizde fazla fırsat bulamadık. Oyuna daldık. Hayat öyle devam etti. Okula başladık. Okul yıllarımız zor geçti. Çünkü anlay- anlamıyorduk. Gitmek de istemiyorduk. Kaçıyorduk. Ondan sonra e, çantamız yoktu. Laylon torbasında kitaplarımızı laylon torbasına koyuyorduk. Onun da e, verdiği eziklik vardı. Utanıyorduk. Herkesin çantası var. Omzuna asıyordu güzel. Renkli renkli çantalar ama bizim şeyimiz vardı. Laylon torbamız vardı. Ona koyuyorduk. Almanya'ya gelince iki hafta sonra mı ne onlar işe başladılar. Ee, cici annem, ablalarım lastik fabrikasına, kendi annem çikolata fabrikasına başladı. Ama biz onları görmüyorduk. İki vardiya veya üç vardiya çalışıyorlardı. Ne zaman işe gidiyorlar, ne zaman geliyorlar fazla bir şeyimiz e, olmuyordu hani. Biz okulun dışında oyun oynuyorduk işte. Bizim tek şansımız evimizin önü büyük park oluşu. Orada oyun oynuyorduk işte annemizin, babamızın veyahut ablamızın gel- gelmesini bekliyorduk. Ya bizim için en e, büyük olay o evin önünde koskocaman bir park oluşu. Oyun bizim için hani. O zamanki düşüncelerimiz oydu. Başka bir şey yoktu. Hani evin güzel oluşu veyahut mobil, mobilyanın güzel oluşu bizi belki de pek ilgilendirmiyordu. Bizi tek ilgilendiren şey yani bizim oyun, bizim hani oyun alanımız. Okul bittikten sonra e, Kendi branşımda iş bulamadığım için bakkal dükkanı açtık. Bir Yozgatlı arkadaşımla aynı okuldaydık. Öyle bir deneyelim dedik. Eksikti o zamanlar. O yıllarda bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yılında. İşte kendi mamullerimizi, Türkiye'den gelen mamulleri satıyorduk. Şaraptır, beyaz peynirdir, zeytindir. Cici annemizin bize olan tavırları kendi annemizden daha yakındı. Hani bunu gerçekten söyleyebilirim. Ee, kendi annemizin hani cici annemle olan tavırları e, şeydi, saygı vardı. Hani hiçbir zaman hani e, ufak tefek e, şeylerden başka e, bir şey yaşamadık. Hani biz birbirimizi gerçekten seviyorduk. Cici annem de bizi kendi çocuklarından ayırmıyordu. Benim annem de öbür abilerimi hani şey biz, bizden ayırmıyordu hani. Aynı şekilde o yönden şanslıydık. Hani o yaşlarda bir şey hatırlamıyorduk. Ondan sonra işte e, okul bittikten sonra iş hayatımızda araba merakımız vardı. İşte o hani e, bakkal davasından bir eksikliği e, Almanlara karşı işte gidip soruyorlardı, bu beyaz peynirin ne olduğunu bilmiyorlardı. Kaşar peynirin ne olduğunu bilmiyorlardı. Bizden olan mamullerden. Zeytinin çoğu Alman bilmiyordu zeytinin ne olduğunu. Belki halen bilmeyenler vardı. Ondan sonra tabii ki biz daha değişik, mesela karpuz bilmiyorlardı, kavun bilmiyorlardı. Onlara izah ediyorduk hani satarken. Bizim müşterilerimiz de fazla Türk olmadığı için devamlı Almandı. Bizim tuhafımıza giden de e, kiloyla almazlardı onlar. Domates mesela bir tane alırdı, bir tane salatalık alırdı, bir tane armut alırdı, bir tane elma alırdı. Hani öyle müşterilerimiz vardı. Vallahi unutamadığım çok şey oldu. Unutamadığım çok hatıralarım oldu. İyileri de oldu, acıları da oldu. Hani güzel şeyler de oldu. Şimdi bazı burada şeylerle karşılaştık. Tabii ki bu buradan Amerika'ya da gitseydik bazı problemlerle karşı, karşılaşacaktık. İşte Allah'a şükür buraya da geldik. Seviyoruz ülkemizi. Bazı hani ne bileyim olanaksızlar oluyor.
Ama gene ki seviyoruz ülkemizi. İşte emekliliğe müracaat ettim, onu bekliyorum. Kızımızı bekliyoruz. Biz her yıl e, senede üç veya dört sefer Büşra'nın okuluna bağlı tatillerde Türkiye'ye tatile gidiyorduk. Çok seviyorduk. Hep de kafamızda hani biraz işte birikimimiz de vardı. Dönmek istiyorduk. Ki daha ki Büşra'nın okulu bitirmesini bekledik. O okulu bitirip buraya gelince, buradaki işte işini bulunca ben baba anne ben dönmek istemiyorum. Sizin de yanımda olmam, olmanızı istiyorum. Olmanızı istiyorum. Ne dersiniz diye. E biz de zaten dünden razıyız diye atladık geldik.
Ee, Sıdıka Güner, bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul doğumluyum. Ee, işte İbrahim Bey'le tanışmamız bayramdı. Dayımı ziyaret etmeye gitmiştik. Ee, orada görüştük. Ya benden benden yana hani bir etkilenme doğrusunu söylemek varsa yoktu. Ben kırmamak amacıyla e, Almanya'yı bahane ettim. Ben gelmem, hayatta gelmem diye. E, sonra kendisinin gelmesini söyleyince bu sefer e, gelip de burada buraya adapte olabilir mi olamaz mı diye. Demek ki yazılmış, kısmetmiş, kabul ettik, oldu. Evlendik. Gittim mesela sabah uyandığım zaman dışarıdan konuş, Almanca konuşanları duydum. Yani bir şoka, şoktaydım yani. Bir gittim ama şoktaydım. Tabii burada ailemi bırakıp gitmek kolay olmadı.
Alman sinemalarında hafta sonları, pazar günleri e, Türk filmi getiriyorlardı. Mesela o zamanlar ne meşhurdu? E, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses. Tabii ki sinemalar fulldü. İki gün önceden biletler bitiyordu. O beş yüz kişi varsa beş yüz kişi, yani Almanlar şimdiye kadar o sinemaları hiç o kadar doldurmamıştı. Ama biz her hafta cumartesi pazar dolduruyorduk. Aynı filme iki sefer giriyorduk hani. O özlenti vardı. Özlemimizi öyle gideriyorduk.
Bebeğim olduktan sonra zaten iki, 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 iki buçuk yaşındaydı herhalde. Benim bilgim dışında görümcem işte Bewerbung yazmış fabrikaya. Bir gün geldi dedi ki işte fabrikadan çağırıyorlar. Ben de hemen hem çalışmak istiyorum. Ben böyle boş durmayı, evde oturmayı yani seven bir insan değilim. Bir yandan istiyorum ama bir yandan da Babasına da güvenerekten, benim eşim çok düşkündür, o da çocuğa düşkündür. O zaman kindergarten'a gidiyordu çocuk. Yani ben ona güvendiğim için, benden daha iyi bakacağı için sabah kaldırıp onu giydirip, giydirip oraya götürüp veya geldiğinde yedirebileceği için.
Anaokuluna gidiyor.
Aslında onları düşünerekten fazla korkum yoktu ama pat diye olması, hadi yarın seni götüreceğim demesi benim çok zoruma gitti. O gün de e, onda kaldı, halasında kaldı. Gittim işte, hiç Almancanın A'sı yok ki gidiyordum kurslara falan gidiyordum ama konuşmadığım için e, o ortama, o kelimeleri mesela bir şef heyecanlanıyorsun, şef gelmiş başına bir şeyler söylüyor, anlamıyorsun. Ondan sonra ilk başladığım zaman işte saat altı gibi işe başladım, yedi gibi orada bir baygınlık geçirmişim. Orada fabrikanın içinde oranın e, doktorları falan var. Neyse oraya götürmüşler beni, yatırmışlar. Bir yandan kalkıyormuşum, aygın baygın diyormuşum ki onlara işte ay benim çalışmam lazım, gitmem lazım. Onlar da bana gülüyorlar. Hani bu durumdasın, ne çalışmayı düşünüyorsun? Hani kimse sana bir şey söylemez.
Göç başladı. Ekonomik sebeplerden, insanların çocuklarından korkmasından, gördükleri şeylerden en büyük olay uyuşturucu. Onlardan korktukları için. Hani çocuklarını kaçırmak istediler. İşte orada dediler artık bundan sonra ülkemizde yaşayalım. Gelen mutlu oldu olmadı. O ayrı mesele. Ama çok dönen var. Hani komşuluk vardı eskiden o oturduğumuz apartmanda. Aha, değişmiş hani. Belki buralar öyle. Belki imkansızlık, maddi durum. Ne bileyim hani ne diyeyim, bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Onun için bazı şeyler hani istediğimiz gibi olmadı. Beklediklerimiz dışında gerçekleşince biz de şok olduk. Almanya'yı e, özlüyorum. Özlüyorum derken dostlarımı özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum. Şimdi buraya gelince dostluk, arkadaşlığı, istediğim dostluğu, arkadaşlığı bulamadım. Ben şahsıma bulamadım. Hani. Şimdi ben sokağa çıktığım zaman kendimi çok yirmi milyonluk şehirde yalnız hissediyorum. Ama orada bizim üç yüz elli bin nüfusu vardı. Bugün hani on bin Türk'ün sekiz bin Türk'ü beni tanırdı. Hani selam verirdi veya muhabbet ederdik. Ben onu özlüyorum.